Bu ne? Kaybol. on nokta yirmi bir yama notları analizim. Let's go. Bakalım neler varmış. Zaten bir kere okumuştuk. Chat'ten de bayağı info geldi. Ama hepsini birden şöyle bir göz önünde bulunduralım. Güçlenenler fotoğraflar var. Fotoğraflar genelde aldatı-, aldatıcıdır dedik. Aşağı inelim. Geç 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 geç. Sistemler. Hı. Burada önemli bir şey. Benim hatırladığım kadarıyla ardışık dükkan yenilemelerinde alınmamış şampiyonların çıkmasını engelleyen yollar değişikliği kaldırıldı. Ne demek bunun Türkçesi? Yani çevirmeye çalışmışlar ellerinden geldiğince ama ne demek istiyor abi bize? Artık tıklamazsak D'ye basınca bir daha gelme gelmeme olasılığını mı açıklıyor? Seju geldi, tıklamadım. Sonra bir daha gelebiliyor mu artık? Kısaca bunu mu demiş? Bu peki ne gibi etkiler yaratır? Artık tekrar fonksiyonel komplar oynanabilir. Yani Chosen Brawler geldi. Hemen üstüne sadece Ashe oynayabilirim. Giant Slayer'ım var, Ashe oynayabilirimden ziyade artık arkada dört paralıkları biriktirebiliriz. Biraz daha tıklayabiliriz. Çünkü normalde sadece Ashe aradığımız için atıyorum. Talonları tıklamıyoruz. Bir şeyleri tıklamıyoruz. Bir daha gelmesinler diye. Ama artık tıklayıp belki de başka bir kompa geçiş olarak güzel bir özellik. Bayağı önemli bir değişiklik aslında. Hem her şey seviye üç olmayacak. Talon'a tıklıyorsun, bir daha Talon, bir daha Talon, bir daha Seju, bir daha Seju bilmem ne. Seviye üç çok fazla oluyordu. Belki de biraz da onun önüne geçerler. Adam altı level'da Talon üç yaptı bizim oyunda hatırlıyorsanız. yedi level'da çok sık görüyoruz zaten artık da hani altı level'da bile yapan var. O yüzden bu güzel. Bazı kötü şans ve seri olasılıklarını azaltmak için seçilmiş birimlerin çıkma ihtimalini ayarlandı. Bu da bu bizim sanırım son iki oyunda yaşadığımız oyun başında ilk karusele kadar hiç Chosen bir şey görmedik. Onun hakkında bir düzenleme. Çok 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 kötü şansın olsa bile artık iki ve iki aşamada, yani karuselden bir önceki roundda bir tane Chosen göreceksin abi. Bu da güzel bir şey. Yani çok astronomik bir düşük olasılık olarak açıklamış Mortdog. İki oyun üst üste oynadım az önce yayında. İkisinde de Chosen'ı görmedik karusele kadar mesela. Sanki oranı o kadar astronomik bir şey değil. Orada hikaye var yani. Genel denge olarak gölgeler, yani Z seviye üç olduktan sonra bir, bir şekilde target alamıyoruz, vuramıyoruz. Onun hakkında sanırım bir değişiklik yapmışlar. Gölgeler artık üç defa normal saldırı yapıyor ve üçüncü saldırı isabet ettikten sonra gizleniyor. dördüncü saldırıda da ilave hasar veriyor. Genel olarak özelliğin zayıfladığını söyleyebiliriz. Gölgeye gelen bir nerf.
Güzel. Üstadların saldırı hızı azaltması. Biz bunu hep şakalaşıyorduk. Hatta bir nokta yetmiş beş mi yapsalar, iki yirmi beş mi, iki ne falan diyorduk abi. Sonunda onu iki buçuk yapmışlar. Genelde zaten üstad açtığın zaman hani şu ortadakini kullanıyorsun. Genelde buff'larda iki buçuk belki yalandan açılıyor. Bir chose'una beş bile yapabiliyordun. Şimdi yedi saniye çok fazla bir kere. Bence yedi saniye O P. Eğer rakipte cıva yoksa senin üstadların gerçekten rakibin carry'sini, frontline'ını komple yalan edebilir yani. Oldukça güzel bence. Hem ikiden iki buçuk hem üçten dört, yani komple üstadların hepsine buff gelmiş. Bu güzel gibi. Avcıların ilave hasarı. Kindred, Ashe, Warwick. İki tane avcı açtığında çok güçlüydü. Kindred bulunca yanına Aphelios bile atıyorduk yeter ki buff açsın diye. Artık onu galiba biraz düşürmüşler ama üç avcı, dört avcı, beş avcı da yani avcı sayısını artırarak giderek daha güçlü avcı yapabilirsin. Normalde bütün Ashe kompunda ya da avcı komplarının hepsinde iki hunter açmak çok yeterliydi. Şimdi madem herkes iki açıyor, ben de beş ve dördü bufflıyorum. Biraz da onlar açılsın demiş sanki. Yani beş tane avcı koymak bu arada ama ne frontline'ın kalıyor. Yani Kindred, Aphelios, Ashe üçünü koyduğun zaman hiçbir büyüleri yok. Sadece harbiden ok atan hero'lar. O yüzden bu avcı sayısını arttırmak çok bir şey değiştirir mi emin değilim. Onun yerine iki mistik koyuyorsun mesela. iki öncü bir şey koyuyorsun. C C koyuyorsun. Üstad bufflanmış. İki üstad araya sıkıştırabilirsin ama adamlar gitmiş yine beş ve dört avcıyı bufflamış. Bu burada sevmediğim şey abi, sanırım bir kompu oynarken sekiz tane açmamızı istiyorlar. Her şeyin böyle sekizli açılmış haline buff geliyor. Atıyorum sekiz gölge, on dört Vanguard, yedi yüz on Brawler. Hepsinin sonuncusu çok güçlü oluyor. O zaman da komplar çok tek düze oluyor yani. Bu o yüzden benim için sevindirici bir hamle değil. Ben iki avcı açıp ortaya şekilli şükürlü komp yapmak istiyorum. sekiz tane buff açmak istiyorum. Ama adam benimkine nerf atıyor. İlla diyor ki altı tane avcı açacaksın. Avcı olana tıkla içeri at diyor yani. Öyle komp çok, çok sıkıcı bence. Geçtim bunda. Artık beş birimlik ay ışığı ilavesi var ve en düşük yıldız seviyesine sahip iki şampiyonu gö-, geliştiriyor. Bunun hakkında bayağı konuşmuştuk. Diana ve Aphelios ikisi de seviye dört olursa biri casus, biri de hunter olarak acaba nasıl bir kompozisyonda olurlar? Buradan eğlenceli komplar gelebilir gibi. Hyper roll komp olduğu için biz çok oynar mıyız bilmiyorum ama bütün Moonlight'lar çünkü bir paralık, iki paralık. Ama enteresan komplar görebiliriz burada bir sürü seviye üç dört. Bunu da geçiyorum. Mistiklerin büyü direnci iki mistiğe bir buff, dört mistiğe bir buff ve altı mistiğe bir buff. Bunun, bunun olayı da şey, bizim hatırlarsanız takım turnuvamız vardı. Amerika bir takımıyla oynamıştık. Dövmüşlerdi bizi. O çocuklar da şampiyon olmuştu. O turnuvanın son maçında her şey berabere giderken adam ahırı üç yapıp herkese tek attı.
Rakip de bayağı ağlamıştı. altı mistik açmıştı çünkü. altı mistikle Ahri üçü durdurabileceğini zannediyordum. O yüzden biraz sanırım altı mistiğe özellikle sağlam bir buff getirmişler. Hani gerçekten güçlü bir şey varsa karşına büyücü altı tane mistik koyuyorsan da biraz direnmeleri lazım abi. Ahri ikiye karşı kesinlikle çözüm ama Ahri üçe karşı sanki altı mistik artı dört tane D-Claw lazım. Yine zor. Chosen'ı gelmeyince olmuyor zaten. Benim en beğendiğim değişiklik, merakla beklediğim artık oynayabilecek artı bir komp geliyor mu diye düşündüm. Çünkü Ninja ve Assassin Akali hiç tıklanmaz oldu biliyorsunuz bizim metamızda şu an. Ninjaların saldırı ve yetenek gücünü yüz yirmiden yüz elliye oldukça güzel bir değişim gibi gözüküyor. yüz elli Ninjaları düşünecek olursak Zed'e geç hadi, Zed boş. O kompta hani Ninja Assassin oynayacaksak Zed tamamen komp açmak için duruyor. Akali'nin yüzü gülüyordur ya. Ninja Assassin'i deneyeceğiz. Onun hakkında zaten YouTube'a, YouTube'a özel iki üç tane oyun denemesi yapacağım. Bir tane çıkarırız. Hep beraber analizini yaparız. Geçiyorum onu da. Gölgeler artık üçüncü saldırıda değil, üçüncü saldırının sonunda gizleniyor. Bunu üstte okumuştuk. Ayrıca ilave hasar her üçüncü saldırıda değil, dördüncü saldırıda geliyor. Güzel bir nerf olduğunu söylemiştik. Tabii ki dördüncü hasarda geldiği için hasarını da biraz arttırmışlar. Geç geliyor ama geldiği zaman kodunu oturtuyor misali. Her seviyesinde gölgeler damage'i biraz artmış. Nice. sekiz birimlik öncü ilavesi eklendi. sekiz birimlik öncü, sekiz öncü, sekiz Hunter'a karşı sekiz öncü açıyorum diyen rakipler. Şöyle sekizli şeyleri sevmiyoruz ama yine de madem Chosen Vanguard'ın var, madem Spatula'm var, madem Armor'un var, o zaman sana sekiz öncüyü açıyorum demiş Mortdog. Okey. Armor'unu da bin beş yüz olarak koymuş. Yani zaten yapıyorsan abartı oluyor. bin beş yüz olsun bari demiş. Sorun yok gibi. Belki de elli oyunda bir açılacak bir buff. Çok denk gelmesi lazım. altı öncünün üstüne gitmek ne kadar worth olur? Yani Ahri gibi bir şey olduğu sürece zor gibi. sekiz öncüde Kerin olabilir. Wukong. Divine'a şimdi çok enteresan şeyler geldi. Onları bir okuyalım. Ondan sonra konuşuruz sekiz öncüyü. Çağrıcı buff'ı. Bir aralar çok popülerdi. Sonra metadan düştü gibi oldu. Galio'ya gelen nerf'le. Bakalım şimdi ne yapmışlar. Okey. Çağrıcıları geliştirmek altı veya dokuz birimlik çağrıcı özelliğinin büyük güç artışını korurken Galio'nun da gücünü artıracak. Yani senin board'unda Elise bir, Twisted Fate bir ve Pyke bir varsa güçsüz bir Galio ama hepsini seviye iki yaparsan ya da birkaç tanesini her yaptığın seviye ikiye göre güçlenen bir Galio gelecek. O da bence çok mantıklı, çok güzel bir düşünce olmuş. Sanırım benim bu patch'te okuduğum en hani I Q belirtisi, ışığı gördüğüm, gerçekten iyi düşünmüşler dediğim madde bu olabilir.
Çünkü adam altı tane seviye bir çağrıcı koyunca Galio'ya inanıyor, Galio'ya inanıyor, Galio oynuyor. Ama sen de hepsi upgrade'li, yine de Galio'lar kapışıyor savaşta falan. Senin bir farkın olacak. O kadar para vermişsin. Ekonomini yemiş o. Seviye iki Kalista yapmışsın. dokuz gold vermişsin abi. Biraz güçlenen bir Galio benim hoşuma gitti gerçekten. Ne kadar arttığını söylüyor burada her upgrade'e göre. Sa- saldırı gücü ve canı artıyor. Zaten daha tank ve daha ofansif olduğu için çok da yeterli gibi. Ben bunu beğendim dediğim gibi. Riven'a ve Jhin'e olan switchlerde bakalım nasıl olacak. Artık daha çok can tutan bir Galio. Özellikle seçilmişle geliyorsa. Deneyeceğiz bunu da. Ulvi'ye geçelim. Burada köklü bir değişiklik var. Ulvi bizim genelde çok güçlü olan Jax ve maymunu ön planda gördüğümüz komptu. Ama artık Mortdog videosunda belki de bir Warwick, Warwick carry görürüz dedi. Hemen okuyalım neler getirmişler. altı kere saldırdığımızda veya canımızın yarısı gittiğinde buff aktif hale geliyordu. yüzde elli daha az hasar alıyoruz ve yüzde elli daha çok vuruyoruz. Ve gerçek hasar vuruyoruz. Çok güzeldi pure damage. iki Ulvi dört saniye, dört Ulvi yedi saniye, altı Ulvi on saniye ve sekiz Ulvi on dört saniye. Yani süreli gelen bir hasar azaltma ve hasar artımı. Ulvi buff'ın özeti. Ama ne zaman altı saldırıdan sonra ya da canımızın yüzde ellisi gittikten sonra. Yani savaşın biraz ilk on saniyesinde gelmeyen bir buff. İkinci on saniyesinde gelse ve bir on saniye kullansak overtime gel-, gel-, gelirken biten bir buff. Bunun hakkında kafamda sadece soru işaretleri var. Bakalım nasıl olacak çünkü enteresan bir değişiklik. Sizlerin yorumunu merak ediyorum Ulvi hakkında. Warwick carry ya da yine bir Jax üç ya da birini Ulvi yaparak az önceki eş oyunu gibi. O şekilde bir altı Ulvi, sekiz Ulvi komp belki türeyebilir zor da olsa. Ganimetçi en sevdiğimiz komp. Ne yapıyorlar ganimetçilere? Ben bayağı memnundum bu metada ganimetçiden. Kumar olsa da en azından bazen yüzleri güldürüyor ya da çok üzmüyordu. Artı L P'yi bir şekilde dördüncülüğe atabiliyordun kötü olsa bile. Bu sefer diyor ki üç altından iki buçuk altına al sana nerf, altı buçuk altın, altı altın, yarım altınlardan gelen nerfler on bir buçuk, on buçuk, burada bir altın. Okey. üç ganimetçi ile dört kere kaybedersen beş bedellik yani legendary bir hero sana gelmiyor artık. Ben dört kere mağlup oldum, hemen bench'ime bir tane set istiyorum, Zilean istiyorum falan yok. Atmayacağım diyor. Okey. altı ganimetçi neredeyse en az oynadığım, yani üç dört kere üzerine gidip yedinci ve sekizinci bitirdikten sonra saldığım bir komp altı ganimetçi. Ona da buff gelmiş. Bence bu güzel. En azından bir iki oyun daha belki altı ganimetçi denenebilir. Yani savaşı kazanması çok zor olduğu için kazandıktan sonra gelen bir buçuk altın ne kadar buff, o da soru işareti. Zaten kazanamıyor savaşı altı ganimetçi. Hani biraz daha fazla ödül vermek çok çok da doğru değil gibi. Hero'larına buff lazım ki kazanabilsin abi.
Ganimetçinin beş bedellik ganimet çıkarma olasılığı azaltıldı. Legendary gelmesi azalmış ki oyunda bizi kurtaran oydu. Bazen de çok erken bir cash out yapıp Nikon var. Adamlar daha board'una dört paralık hero koymamış. Riven arıyor mesela. Sen set iki ile çıkabiliyordun. O tarz bir adaletsizliği de azaltmak adına çok da mantıksız değil bu değişiklik galiba. Şampiyonlara geçelim. Bunlar da son, son değişimler. Bir paralıklarda Diana. Diana'ya dokunmuşlar sadece. Geçiyorum. Çok bir değişim yok. Elise, Elise üçe bir buff var. Seviye üç Elise yapmak yani boş. Nidalee'nin hücre başına ilavesi yüzde ondan yüzde yirmiye. Sanki bir paralık değişimlerden en önemlisi bu gibi ya. yüzde ondan yüzde yirmiye direkt iki katı. Ama Nidalee'nin büyüsü de öyle bir büyü ki genelde ıskalıyor abi. Özellikle fight R N G'sinde rakip tam target olan rakip koşuyorsa, bir şey oluyorsa, vurduğu hedef ölüyorsa Nidalee'nin mızrağı öbür köye gidiyor. Buradaki artış bazen boş da olabilir ama tutturduğu zaman da güzel bir şeyler olabilir gibi. İkinci seviyeye geliyorum. Aphelios'un taretleri artık Aphelios devre dışı bırakıldığında saldırmıyor. Ben Aphelios'u C C'lersem, Aatrox'ta çekersem ya da ne bileyim öldüğü zaman G süresinceyken iki saat sekiz tane taret bana vurmayacak. Bu da güzel bir değişim. Birçok oyuncuyu tilt eden hero Aphelios. Sevilen ve nefret edilen galiba. Aphelios'u aslında çok ağır nerf gibi gözüküyor ama şöyle bir build'i de olabilir. Biz normaldeki Aphelios'un build'ini Guardian Angel, Guinsoo, Civa olarak biliyoruz. Oradan madem artık devre dışı olacak Aphelios, o zaman Ga'yı kesip bir Infinity, bir kana susamış, bir Hoş, Last Whisper bir şeyler koyup belki de tamamen katil bir seviye dört Aphelios yine de oynanabilir olabilir. Bakalım, göreceğiz. Tabii ki çok büyük nerf yani şu anki özellikle eşyalarını düşünecek olursak komple bir item değişikliği istiyor. Büyük ihtimal oyuncuların yüzde sekseni doksanı Aphelios oynamayı bırakır. O güzel haber. Jarvan. Cengo'lardan, Cengaver dediğimiz komp. Hasarına bakıyorum. Seviye bir ve seviye ikide aynı ama seviye üç Jarvan yaparsan artık biraz daha fazla hasarı olacağını söylüyor. Hyper Roll Warlord oynamak hemen aklımıza gelen ilk şey bunun için. altı level D D D, yedi level D D D bütün Warlord'ları seviye üç yapmak. Eşyaları Jarvan'a versek mesela neler yapar bilmiyorum. iki yüz elli hasarı fazla diye sanki çok bir şey değişmez. Çünkü o bir Jarvan. Jarvan'dan da bir yere kadar bir şey beklemek lazım. Jax aslında burada iki paralık bir sürü hero okuduk ama şu an tam baş belası olan bir Jax var. Başlangıç manasını elli, yüz altmış, yüz on. Evet, bu değişikliği burada bir şey değişmiş mi chat? Değişmiş ama ne kadar efektif bir şey değişmiş?
Ne oldu yani, elli mana ile değil altmış mana ile topluyor ama tekrar bize elli mana lazım vurmamız için. İkinci ultisini açarken bir on mana fazla dolduracak. yüz doldurması gerekirken yüz on dolduracak. Yani onun dışında bir şey yok. O yüz onda sanırım bir hit fazla mı, iki hit fazla mı? Bir kere de hasar alsa, bir kere de kendi vursa yüz onu tamamlayacak. Çok küçük bir oynama diyebiliriz galiba. Dokunmuşlar ona Diana gibi. Onu da geçiyorum. Teemo asla ve tıklamadığımız bir hero. Sharpshooter oynarsak belki speed buff'ından dolayı kullanılan bir hero. Aslında efektif büyüsü var ama çok çok geçersiz diğer iki costlara baktığımızda. Onun hem seviye birine hem seviye ikisine hem de seviye üçüne buff gelmiş. Yani artık Chosen Teemo gördüğümüzde galiba en azından mid game için tıklayabiliriz gibi. Öyle çok kötü bir şey geldi, ne şanssızım demeye gerek yok. Şu buff'lar sanki oynanabilir. Seviye bir Teemo'nun üç yüz hasarı özellikle hem kör etmesi biraz daha efektif olabilir. üç paralıklar. Kennen Ninja buff'a gelmiş, Ninjalara buff gelmişti. Kennen'ın hasarı üç yüz üç yüz, dört yüz elli dört yüz elli ve Kennen üç artık dokuz tane Kennen'a tıklarsan bin üç yüz elli vuracak diyor. Ninja buff'ına söylemiştik. Ninjaları peki oynayacaksak hepsini seviye üç yapmayı denesek. Akali'dir, Kennen'dır, Zed'dir, onun yanlarında casus olan Pyke'dır falan. Seviye üçe gelen buff o yüzden önemli gibi. Bir de üç paralık bir şeyi seviye üç yapmak çok zor değil. Özellikle kompu üzerine kuruyorsan bir Chosen Kennen'a oyunu belki de enteresan bir hale gelebilir. Veigar, hatta Veigar, Veigar'ın katletme halinde yetenek gücü kazanımı biraz düşmüş. Seviye ikideyken iki yerine bir geliyor. Seviye üçteyken dört yerine iki geliyor. Seviye üçte yine çok vuruyor ama yani şu dört iki sorun değil de şu sanki özellikle uzun süre seviye iki kaldığı için daha yavaş kasan bir Veigar. dört paralıklara geldim. Eminim çoğu insanın en çok merak ettiği, çünkü bizim Türkiye'deki metalarda genelde dört paralıklar oynanıyor T R sunucusunda. Ahri'nin canı altı yüz elliden altı yüze düşmüş. Yani frontline Ahri oynayanlar için herhalde önemli. Onun dışında Ahri'yi arkaya koyuyorsun. Kimse vurmadan büyü atıyor zaten. Öyle bir pozisyon alıyorsun Ahri'yi. Çok kritik değil gibi. Yetenek hasarı seviye ikide elli damage azalmış. Seviye üçte bir K azalmış. Bu takım turnuvasında Ahri üçün kazandığını söylemiştim. O yüzden seviye üçün hadi biraz nerf getirelim. altı misleğe de buff getirelim. Belki tek atmaz mı? Bir şey mi düşmüşler bilmiyorum ama yine de çok fazla. dört bin üç bin. Ahri üç yapan da zaten bir şekilde tek atsın abi. Adam Ahri üç yapmış yani. Bırak bir tane vursun bu arada. Spell crit'i vardır üstünde. Seviye üç ise bir şeyler vardır. Sıkıntı yok gibi.
Riven. Jhin ve Riven. Bunlar aslında iki kardeş. Aynı kompta yer alıyorlar. Hemen bakalım. Jhin üçe biraz nerf gelmiş ki hak ediyordu abi. Jhin üç ve Sharpshooter yaptığın zaman bütün takıma badabum yapan bir hero'ydu. Jhin üçe gelen nerf yüzleri biraz güldürüyor. Jhin üç olmadan da kolay kolay kazanamayan bir komp aslında. Riven üç yapman lazım önde böyle lobiyi yargılamak istiyorsan, kırk canla rahat bir win almak istiyorsan. Riven'ı erken bulman, üçlemen lazım ya da Jhin'i bayağı erken bulman lazım. Şu nerf o yüzden bir tık da efektiftir ama yine de sağlam vuracak herhalde. bir, iki, üç, dört random yazılmış gibi ama yine de güzel vuracak herhalde. Riven üçe gelen nerf zaten bir kere nerf yemişti. Riven üç üzerinde bir nerf daha yiyor. Artık bizi Riven üç de kazandırmayacak galiba abi. Cultist Jhin nasıl oynayalım biz? Geçiyorum bunu. Talon. Talon bir aynı, Talon iki aynı ama Talon üç yaptığında çekirge biraz daha düşük zıplayacak artık. Okey. Azir'in yetenek hasarı iki binden sekiz bin sekiz yüz seksen sekize. Onun dışında bir değişim yok. dokuz tane Azir buluyorsan da bir büyü atıp öldürsün. Bence buna kimse karşı çıkmaz. Kayn. Bir tane Kayn buldum, board'a attım. Artık hasarımız biraz daha az. Onun dışındaki diğer Kayn'ler aynı. Seviye iki ve seviye üç yapıyorsan aynı ama seviye bir Kayn'i içeri atıyorsan elli daha az vuruyor. Gölgeye gelen nerf'ü de hatırlarsak Kayn biraz daha sıkıntılı oluyor. Okey. Lilia. üç buçuk üç, üç buçuk dört, sekiz sekiz. Buna da dokunmuşlar. Zilean benim en sevdiğim hero'lardan bir tanesi. Hedef sayısını değiştirmişler. Seviye iki Zilean iki hedef. Artık üç hedef. What? Artık Zilean büyü attığında seviye iki Zilean üç kişinin etrafında kum saati mi dönecek chat? Zilean'ımız büyü attı. üç kişinin etrafında kum saati mi dönüyor abi? Peki ben onu mage yaparsam bir üçlü daha atıyor mesela. altı kişi de kum saati dönüyor mu abi bütün board'umuzda? altı kişiyi koruyan Mage Zilean. Zaten güçlü bir hero'ydu. üç kişiye atması bence çok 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 daha efektif ki bir tanesini troll attığını düşünürsek iki tane sağlam target'a gelen ulti, iki tane Guardian Angel. Peki bu buff'ın üzerine hemen ne getirmişler? Eğer Zilean yerden kaldırıyorsa seviye birde üç yüz elli can aynı ama seviye iki yedi yüz yerine beş yüz. Burada aslında bunu düşürmeleri tamam okey de sanki dengeli değil. Çünkü Guardian Angel verdiğin zaman senin hero'un bir kere banko büyü atacak demek. Eğer manası fullendiyse ölüm sırasında işte Ahri'dir, Seju'dur bilmem nedir daha ölürken ultisini atıyor. üç kişi birden büyüsünü atabilecek demek ekstra ya da öldükten sonra kalkıp target almadan arkadan tekrar yargılayabilecek demek. Bence Zilean O P.
Ben Zilean görünce tıklarım. Şu an bile çok seviyorum tıklamayı. Artık daha çok tıklarım diyebilirim. Eşyalar. Son olarak bakacağımız şeyler eşyalar. Güç kadehi, Chalice dediğimiz item. otuzdan kırka çekmişler. Fena bir eşya değildi. Çünkü eşya yapılırken mana ve pelerin istiyor senden. Yani öyle çok kalbini kıracak eşyalar değil. Pahalı bir şey değil. O yüzden otuzdan kırka güzel olmuş. Artık daha rahat yapılabilir. Öyle de mesela bazen mana ve pelerin gelince ben e, ne yapacağımı şaşırıyorum. Böyle biri Runaan, biri bir şey mi bekleyelim, ne yapalım falan diyorum. Artık bir kadeh yapıp geçebiliriz belki de. Gargoyle. Solo frontline olan komplarda özellikle efektifti. Artık ona da bir buff gelmiş. Bir aralar bu eşya zaten on beş arttırıyordu zırhı ve büyü direncini. on ikiye çekmişlerdi. Şimdi tekrar on beşe almışlar. Bence on beşte kalmalı. on iki çok az. Güzel olmuş bu değişiklik. Gargoyle'ın çünkü mantalitesi güzel bir eşya. Ama işte onu pozisyon ayarlaman lazım. Etrafında ne kadar insan varsa o kadar katlanan bir armor olduğu için sağına soluna Gargoyle'ın sağına soluna hero koymaman gerekiyor. O yüzden solo frontline diyorum zaten. Demir Solari'nin broşu. Solari dediğimiz eşya kalkan veriyor biliyoruz. iki yüz elli kalkan yerine üç yüz elli kalkan. Hmm, oyun başında gelen üç yüz elli shield. Seviye iki yaptığını düşün. Seviye iki Solari'yi vereceksin ki büyük ihtimal. üç yüz yerine dört yüz elli. Bir tane Maokai Chosen aldım. Üzerine Solari'yi döşedim. Yanındaki kimse ölmeyecek mi abi artık? üç yüzden dört yüz elliye. Kaç saniye sürüyordu bu? yedi mi? Solari bayağı sa-, bayağı sağlam olmuş. Bundan iki tane yapsak dokuz yüz damage absorb'u, dokuz yüzlük bir shield. Belki de, de ne öncü ne brawler hiçbir şey açmana gerek yok. İki Solari ile full agresif bir komp bile yapabilirsin. Onları sadece dokuz yüz shield korusan yeterli gibi. Ninja Assassin'i çok konuştuk. Ver Akali'ye, Pyke'a birine işte Solari'leri yargılasın abi. İki Solari Ninja kompu deneyeceğiz. Luden'in Feryadı hiç mi hiç yapılmayan bir eşya. Statik hançere benzer şekilde kalkana sahip veya kitle kontrol etkisi altındaki rakiplere ilave hasar veriyor. Güzel. Oyunda çok fazla shield var. Canlıdır, Thresh'tir. Her gören biliyorsunuz board'unu atıyor. Onlara karşı ekstra vuran bir Luden. Ne kadar ekstra vuruyor? yüz seksen, yüz seksen. Yani double vuruyor. İki katı hasar vuruyor. Harika. Üzerinde kalkan varsa diyor iki katı hasar vururum. Bir şeyler değiştirme bilmiyorum. Denemek lazım bunda. Luden'i kime yapacaksın? Öyle bir sıkıntı var. Eşyayı oynasan bile büyüsünü spamlama, spamlayan birisi olması gerekiyor Luden'in çok iyi verim alman için. O da düşük manalı hero'lara bir yapmak lazım. Bir bakalım. Deneriz. Cıva süresi on ikiden ona. Cıva artık neredeyse her kerede biliyorsunuz. İlk itemlardan bir tanesi. Ona gelen iki saniyelik nerf. O da efektif gibi. Çünkü bazen son saniyesine dayanamıyordu. Şimdi Aatrox'lar artık daha hızlı çekecek. Ma-, süre bittiği gibi enteresan savaşlar olabilir. Bir on bir mi yapsaydılar bunu? on çok az geldi. on bir yakışırmış abi. Geçtim. Statik hançere bir nerf ama kalkanlı unitlere ilave hasar verdiği için bir buff aslında.
Hatayı gidermişler ve Zeke'nin sancığı. Solari'de olduğu gibi Zeke'deki sağa sola verdiği atak speed otuzdan kırka. iki Zeke, iki Solari, iki Chalice, G G well played. Zz'Rot artık çatışmanın başında kullanıcıların yakındaki tüm rakipleri iki saniyeliğine kışkırtıyor. Kışkırtıyor ne demek? Şu Warwick'in Fear gibi bir şey mi? Kışkırtıyor kelimesi tam kafamda oturmadı. Yaratığın saldırı gücü yetmişten yüz elliye. Katil Zz'Rot geliyor abi. Board'a koyduğun zaman kafaya vuran Zz'Rot getiriyorlar, anladım. Şeyin taunt'u gibi. Adım mı atıyorlar ileri yani? <laughs> Yalnız kafaya vuran Zz'Rot çok efektif olabilir. Normalde tamamen tank olması için özellikle büyücü kompunda falan çok, e, tercih edilen bir eşya. Daha önceki set üçteyken early'yi tutması için verilen bir eşyaydı. Early'de yaptığın zaman seni kayacılara kadar bayağı bir yüksek canda tutuyordu. Şimdi tekrar enteresan değişikliklerle geldi. İlk defa Zz'Rot'u böyle şekilde göreceğim. Hem taunt'u gelmiş hem de yüz elli kafaya vuran bir Zz'Rot. Nice. Solo frontline üç Zz'Rot ya da bir Gar-, Gargoyle, iki tane Zz'Rot, arkaya iki tane Zeki Attack Speed'li Sharpshooter'lar, Assassin'ler bir şeyler. Hepsine bakacağız. Hataları gidermişler. Hataların hepsinin canı cehenneme geçiyorum. Mobil ile ilgili son bilgimiz, skor tablolarında can gölgeleri, göstergeleri sıkıştırılmış. Harika bir mobil oynayan izleyicilerimiz bayram etsin artık. on nokta yirmi bir yama notları bu şekilde. Video izlediğiniz için teşekkür ederim.